Terima kasih telah <laughs> menonton! Ne oldu lüksat Fatma? Evlerde ketlep mi? var. Ne diyorsunuz ya ketlep ne ne? Kedi gibi bir şey Kedi. şöyle. Ya gerçekten Yok. mi? gün bakıyordunuz o değil mi? Evet. Yoksa buraya mı geldi? Evet. Nerede peki çocuklar? İçeride. Aa, içeride mi? Evet. Ne yapacağız peki? Bakalım şey. ne yapıyor? Gelin bakalım. Aa burada ne işi varmış ya ketlepin? Anne yetenek bak burada. Evet Hulusi ay bu dans ediyor ya. <gülüyor> <gülüyor> Rengini gördün mü? Evet mor. Aa muz Ay ne kadar çirkin bu böyle. Evet. Dans ettiğine bakın çocuklar. Ne yapacağız biz bunu? Aa, Fatma ne yapıyorsun sen de mi dans ediyorsun? <laughs> Fatma Fatma da dans ediyor. Öyleyse Hulusi de dans ediyor. Ya durun çocuklar yatmayın. Aa Fatma elindeki ne? Bakayım ay para Yoksa paralar almıyor mı geldi bu Olabilir paralar almaya gelmiş olabilir ya Ay çocuklar burada renk değiştirdi Aa, Renk değiştiriyor Ay kırmızı oluyor yeşil İnanmıyorum Ay şimdi kırmızı oldu Aa Bu renkten renge giriyor ya Ay paraları da oraya saçtın Masum paralarını topla alacak kızın Çocuklar hadi kendinize gelin artık ya. Ay! Geldiniz mi kendinize? Aa, Ay, Fatma paraların nerede? Ne parası? Ya buzluk paralar kalmış. Ee, e paralarımız bizim? Kat paralar yok. Ay, Sen mi aldın? Aa bu mantı yoksa. Bak bak fermuar var içine mi koydu yoksa? Biraz. Ver hadi bize. de paraları ver ver. Ver hadi size para falan yok bunlar benim ben aldım ve gidiyorum bayram yapacağım kendime abur cuburlar alacağım hayır ver ya gördün mü çocuklar bayram haşlığınızı almış abur cubur alacakmış anne ya Fatma ah kedin gitti nereye gitti acaba bilmiyorum ay paralarınız da gitti çocuklar ya nereye gitmiş olabilir saklandı mı yoksa gel bakalım şöyle ya buralara Gitti paralar bir sürü para vardı. Aa, nerede acaba diğer oduya mı gitti yoksa? Ay, açlık paralarımız gitti. Gel Hürriyesi bakalım hadi kalk. Kalk Hürriyesi. Ketnep <laughs> nereye gitti acaba? Hürriyesi bak da. Buraya mı girdi yoksa? Olabilir. Burada mı? Ay kapıdan sesler geliyor. Evet, orada. <laughs> Ay gerçekten burada bak bak yeşil olmuş bu seferde. Ay kulaklarına bak ya tavşana benziyor aynı. Evet. Kete, paralarımızı ver bakalım hadi nereye sakladın ya? Ya paralarımızı aldım beşikte gideceğim. Bayra başlıklarımızı aldım. Oh, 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 benim oldu paralar. Şimdi kendime çikolatalar alacağım. Yüppi yaşasın. Ay gidiyor ya çocuklar. Ya gitme bayram başlıklarını ver çocuklarının. Paralarını ver çocuklar. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum işte bana ne bana ne vermeyeceğim. Çocuklar gidiyor ya bir şeyler yapmamız Anne, lazım. Bak, Aa matkap ne yapacaksın onunla? Korkutalım mı? Evet. Olabilir ya korkar mı? Korkar bence. Hadi gel korkutalım o zaman. Hemen evet. gitmeden. Çocuklar bak orada ay şimdi kırmızı olmuş bu. Evet anne hadi korkut. Hadi korkut bakalım. Ay ay bunu tamam vereceğim ya. Elindeki de böyle. Ay bu ne çok korkutucu. Ay beni delecek ya. Tamam veriyorum bayra başlıklarınızı. Tamam ya tamam. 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 <laughs> Fatma paralar geldi bak oraya koydu paraları. Anneciğim toplayın ben topla topla topla. Topla kız hadi bak hadi topla paraları ya. <laughs> bak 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 şimdi de yeşil olmuş. Seni gidiyor yaramaz. Hadi git evimize. Git hadi git. <laughs> Topladın mı Fatma? He. Hadi onu biraz daha korkut da kaçsın. Hadi git bakalım. Hadi bakalım. Tamam durun durun gidiyorum ya tamam durun ya yapmayın ya gidiyorum işte.